Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Ben üçten geriye doğru saydıktan sonra birer takım söyleyeceksiniz. Bu iki takımda oynamış ortak futbolcuyu söyleyen de kazanacak.
Başarılar.
Başarılar.
üç, iki, bir.
Milan.
Barcelona. Kevin Prince Boateng.
Doğru. üç, iki, bir.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. <laughs>
Geçiyoruz arkadaşlar.
Oğuz Aydın.
üç, iki, bir.
Beşiktaş.
Trabzonspor. Burak Yılmaz.
Doğru. üç, iki, bir.
Real Madrid.
Inter.
Real Madrid ve Inter'de oynamış futbolcu Eşref Hakimi.
Doğru.
Doğru ya.
üç, iki, bir.
Manchester United.
Fenerbahçe. Çok var ya.
Fred diyorum.
Doğru. Burak, kazanan sen oldun. Tebrik ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim seni. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.